Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sade Sor ikinci sezon Sade Survivor oynuyoruz. Yani Minecraft. Arkadaşlar birinci sezon yani çok güzel olmadı. Saçma sapan bir sezon oldu. Farkındayım. Bu sezon iyi bir şey yapmasını şey yapacağım. Bakarım, uğraşacağız. Bakarım. Doğduğum yeri beğenmedim yalnız da. Burası neresi ya? Sıkıntı. Ha, tavuklar var, onları keseyim de. Hop. Hop. Aç çıkarmayalım. Tamam da ben doğduğum yeri beğenmedim ki ya. Burası neresi ya? Pumpkin var. Şurada gördüm. Aha, bayağı tavuk var ya. Kaç tane tavuk var? Et oldu altı, iyi. Çok iyi, aç kalmayız o zaman. İnek de var. Şuradaki pam pumpkin'leri alayım da. Kaç tane çıktı inek eti? Bir tane. Ana. Ona <laughs> şey çir, kurt tilkiko var ya. O var ya, biliyor musun lan çakar. Neyse ben bırakayım psikopatları. Da. Pumpkin. Ha, tamamdır. Bu kafaya takılmıyor galiba. Yok. Bunun bir tane e, aha köy. Vallahi billahi köy. Bir tane tilki daha var lan. İşte budur. Bir tane köy buldum Allah'ına kurban. Aha. Koyun da var. Bayağı iyi ya.
Ve biraz bakarım, sömürelim. Ha, buraya bir spawn point ararım. Yani oluşum noktası, okey. Üf, şunu arayacağım ama şunu arayacağım. O benim hakkım, kusura bakmayın. Defol lan buradan. Ha öyle gidersin işte. Tamam tamam, tarla da var. Çok iyi abi. Uy, bir de bayağı uzun. Tarıma dayanıyor bakıyorum. Bu köy. Hadi hayırlısı. Ha ben toplayayım kanki, sen ek, olur mu? Ama bir temizlik yapmamız gerekiyor, köylü temizliği. Ulan şey de yaparım. Beyler sen ek sen. Lan oğlum şey yapmadım ki. Şöyle. <laughs> Ben bozayım. Öpüm. Lan bak ya lan. Ben toplayacağım lan, defol. Hop böyle şöyle böyle böyle. Tamamdır ya. Açlık çekmeyeceğiz, o belli. Uy fırıncı. Bak oradan o sandıktan elmas çıksın ya. Bir tane sandık var da. Haydi bismillah, inşallah elmas çıkar. Obsidiyen falan. İşte budur be. Tamamdır, çok sevindim. Kazma yapacağım. Çünkü arkadaşlar kazma yapabilirim. Demir kılıçla bayağı iyi. Ha şöyle. Tamam, burası benim evim. Burası benim evim olsun ya. Burası benim evim olsun abi. Tamam, köylü evine yerleştik. Ama e, yakın zamanda ilerleyen bölümlerde şey yaparız ya, merak etmeyin. Çünkü ben de çok sevmiyorum köylü evlerini.
Tek bize yatak lazım. Tamamdır. Şu yatağı ararım da. Oraya yerleşelim. On, oradaki fırınları da şey yapacağız. Nerede o? Ha. Tamam ya ama ilk önce demir golem bize rahat vermez bak. Demir golem bize rahat vermez ama onu şey yapacağız, öldüreceğiz. Mecbur. Aa, dur be. Crafting table da yaparım. İyi yani. Tamamdır. Şuraya koy onu. Ay demir golem orada. Yüz canı var adamın. Uğraşayım mı uğraşmayayım mı? Dur lan. <laughs> Allahu Ekber. Gel, gelsene gel gel. Gel. Koray öldürme yöntemi var mı? Ha, tamam abi. Hadi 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 abi. Gel gel gel. Gelsene sen bir gel. Oğlum buraya gel. Kaşınıyorum ben ha. Var ya ölük. Sen kimsin ya? Sen kim? Ben oraya spawn point almadım mı lan burada doğdum. Bu kim? Bu hangi köylü? Ha papaz. Ulan buranın halkı Müslüman değil mi lan Allah Allah. Sıkıntı değil. Ben de zaten Allah'ım burayı yağmalarım yakarım zaten. Şu oyuncu <laughs> öyle yapıyor ya, yani. O yüzden. Ha şurada.
Ha bir de şu ana dek acıkmadım hayret. Şöyle. Şuraya. Şöyle ya, gerek yok. Oğlum oluşum noktası ayarlanmadı mı ya? Hah. Böyle ya. Oğlum şeyler gitsin de. Tamamdır da envanteri de boşaltmamız gerekiyor da. Ben arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Eğer yapılıyor mu yap yapılmıyor mu? Onu çok merak ettim ben. Eğer yapılıyor mu? Yoksa mutlu mu? Bir videoda görmüştüm. Yapılmıyor galiba. Aynen. Yap yok yok yapılmıyor. Öyle değil mi? Yok yapılmıyor ya. Kurabiye. Yani ilginç. Neyse bir akşam oldu lan. Kapıyı kapa. Yatarım o zaman. Ha şöyle. Bir de arkadaşlar ben direkt e, kasma yapacağım. Elmas kasma. Çünkü obsidiyen bulursam tek arkadaşlar yani. Kılıç yapabilirim de yani nether portalı yapmak istiyorum. Direkt. Hatta eğlenceli olur. Ha şeker kamışı var, iyi. Hatta en o büyü masası yani ama çok erken ya. Diğer bölümlerde yaparız. Bunları diğer bölümlerde konuşuruz arkadaşlar. Ha bu arada şey giy. Şunu at, bunu at, bunu at. Daha sonra şunu koy, şunu koy. Pumpkin'kiler bir işe yarıyor mu? Dur bir. K. Ba. E, Pumpkin'kileri de at. Bir işe yaramaz. Hadi bakalım. Nerede o? Ha şurada, okey. Ha zombi köylü mü? Ha. İyi de şimdi ne yaparım? Şimdi ne yaparım?
Ha bir de ekmek yaparım. Dur. İlk, ama ilk önce dur. Şunu şuraya koyacaktık. Duran mobizen şeyimi buraya. Şunu da buraya. Ha. Çok güzel. Güzel ya, güzel. Şimdi kendime ama şey yapmam gerek. Maden kasmayacağım arkadaşlar, yanlış anlamayın. Şey yapacağım. Siz söyleyin. Taş kazıp kendime um, ekipmanlar yapacağım. Taş ekipmanları. Kılıç vuran yani. Bu taşlar şuraya. Kılıç, ta, balta. Aha, kömür de bulduk. Kas kas kas. Meşale vardı arkadaşlar yani. Kömür de bayağı şey yarar. Oo, demir de bulduk. Hadi hayırlısı. Çok iyi be. Cobblestone kazmaya geldik. Demir ve şey bulduk. Bütün kömürleri topluyorum. Çünkü bayağı lazım oluyor arkadaşlar. Yakıt olarak kullanacağım çünkü. Çünkü kömürler böyle ha. Bir şey mesela bir tane köy e, kömürle bir tane şey pişirebilir, beş tane inek etini pişirebilirsiniz. Yani onun için topluyorum. Yakıt olarak kullanacağım bunları. Yoksa bir işe yaramıyor. Tek meşale yapmak için yani. Bu kadar yani. Kaç tane kömür? otuz dokuz. Bunu kırınca da kırk. Okey. Cobblestone kaç tane toplarız? iki, beş, sekiz, dokuz. Böyle bir otuz tane toplayarım da giderim. Heh, tamam. Meşalemi de alırım. Cimri bir insan ben. Şöyle böyle böyle. Hayda.
Ha bir de ev işi meşe odunundan mı yapayım, beyaz odunundan mı yapayım kararsızım. Yani ama bence meşe odunundan yanayım. Yani beyaz odunu severim. Güzel. Hatta meşe odunundan daha çok seviyorum. Ev yapımında daha çok kullanıyorum. Ama yani ne bileyim. Öyle bir his doldu içime. Şuradan tavuk etini pişir. Tamam. Ha bir de böyle ekipman. Stik stik. Ha şöyle. Bir, iki, üç. Şapa gerekmiyor aga. Şimdilik de. Şu iksir şey. Şu aslında gereksiz. Bunu iksir yapanlar kullanabilir sadece ama dursun böyle. Yani ben kullanmasını istiyorum yani açıkçası. Yani. Şimdi ama hesap gün döner hesap döner diye bir atasözü vardır ya. Öyle öyleydi galiba. Şimdi o demir golemden hesap sorma vakti. Nerede o? Nerede nerede? Ha? Bu şey yapmam lazım yoksa bam. Oo fıçı. Fıçı. Burası ne? Lan duş mu burası? Duş mu arıyoruz? Fıçı ararım bunu. Fıçı fıçı fıçı. Ararım. Crafting table. Ararım. İki tane olur. Ha sen şurada av, avlayarım. Aç çıkarmayacağız zaten. Bayağı şeyimiz var yani. Hatta açlık sıkıntısı da çekeceğimizi zannetmiyorum. Şunu buraya koysak şey çarp ya.
Koymam. Bunu nereye koyalım? Şurada meşale var da. Şunu şuraya. Şu meşaleyi şuraya. Crafting table işe altı. İki defa olsun ya. Heh, tamam. Güzeldi. Artık idare edeceğiz. Yani artık idare edeceğiz. Hadi bakalım. Şu şeyleri toplayacağım ben asıl. Baya güzel şey verir çünkü saman yapacağız. Bir tane saman, üç ekmek çünkü dokuz tane düşüyor. Kaç tane var? Arkadaşlar şimdi on iki çarpı üç. on iki çarpı üç. otuz altı. otuz altı eder. otuz altı üçe böl. Neyse ya bakarım. otuz altıyı üçe bölelim, dur. Sonuç on iki. Bakarım. Kaç ekmek çıkacak? on iki tane. Bakarım. Neredeydi o? yedi mi? Ha dur dur. Tabii şu, şunu şey demiştik. Haydi daha çok çıktı lan. Ekmek yap. Oh. Bir tek korunma olmadı. Ama kırk beş oldu yani, düşün ya. Şunu şuraya. Şunu şunu da şuraya. Ha şöyle. Tamam ya. İlginç oldu da olsun. Gene hava mı kararıyor ya? Dur şunu da arayayım. Bari. Şunlarla ekmek yaparız. Bu. Hı. on iki tane ekmek.
Ulan köylü. Utanmıyor mu lan? Dur. Köylü uyandır. Ulan benim yatağımda yatmış. Köylüyü uyandır. Heh, burası benim yerim lan. Defol. Allah sen, sen var ya demir goleme dua et köylü. Demir goleme dua etsen yoksa ben seni yani şunu üf. Şunu neyi koyalım? Patatesler. Biftek. Hem da bir şeyler koyarım şuralara. Üç tane steak. Dur dur kat mı yapsak? Ha, böyle <laughs> deriden de kat olduk. Yarı zırhımızı doldurdu olsun. Güzel oldu yani. Şurada böyle. Tamamdır. Yani iyi. Uy. Dur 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 abi. Abi dur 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 dur. Sıkıntı büyük desene. İskelet var. Dur dur. Ben bir kalkan yapayım ya. Kalkanı ben severim. Tak şunu şuraya. Yani elimde de demir kılıç gelin. Ya hey. Nerede? Uya. Gel lan adam mısın sen? Okları sektirtirim böyle. Böyle şöyle. İşte budur. Uy gel gel. Dur dur. Şunu şöyle. Lan gelsene sen, gel gel. Kalkan işliyor mu bunu? İşlemiyor.
Uy, bayağı can götürüyor ama. Kırılır lan bu. Kırılmasın bu. Ona canına bakın. Korkanın demir golem yani. Bayağı indirdi de hayırdır lan sana. Hayırdır sana. Ha. Ha, senin derdin ne yani? Ne oluyor? Uy dur dur dur. Dur. Hadi. Sekiz tane. Allah. Sekiz tane şey çıktı ya. İyi ki de öldürmüşüz. Korkana bak, direkt demir golem söktü çivisine kadar. Üf. Açık aramayız ya. Açık aramayız arkadaşlar. Şu karkanı şuraya koyarım. Şunu şöyle, şunu böyle. Neyse arkadaşlar, video bayağı uzun oldu, yirmi altı dakika. Bugünlük videomuzun da bir daha, ay pardon. Bu yani dilim çevirmiyor Allah. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.